Allah sizi rast getirsin.
Merhaba abim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bomba gibi görmüyor musun?
Ne oluyorsun?
Dün de bomba gibi, ben de bomba gibi.
Değil mi? Nereden geliyorsun?
He. Evden.
He.
Bak unuttum hemen. Ben de hatırladım arkadaş ya.
Biz köftegiliği yediydik ne senin orada?
He he he.
Dün mü? Dün.
Köftegiliği yedik ya amcanın orada dün.
Bu amcanın orada mıydı?
Orada yedik he, onun yanında yedik.
He.
<laughs>
Ben niye hatırlamıyorum amca?
Sen demek ki besmemişim ben. Onu,
Değil mi?
Sen gelirken cebinde
onu nasıl tanıdı?
Kameracı hatırlıyor da.
köftegiliğiyle gelseydin kesin hatırlardın.
Demek ki köftegiliğini bir tane vermiş, bir tane. Fazla verseydi hatırlardım.
Öyle miydi? Doğru da doğru.
Değil mi?
He he.
Ne yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Beş şişe yatayım burada.
Hadi muhtarım nereye gidelim?
Bu da Güven hocamızın, Güven Tahtakıran'ın evi. Kendisi öğretmen şu anda. Ya işte bahçesi var. Aa, Zeki abimle telefondan konuşuyor baksana. Gel Zeki abi.
Zeki abi.
Gel ha gel.
Bak ev, evleri çekecekler.
Benim evi çekin ya.
Gel.
Vallahi ya. Arkadan yıkıkları, şeyleri.
Kime diyorsun? Telefondakine mi diyorsun, bize mi diyorsun?
Neyse kapat hele Oktay.
Hadi kapat. Ha.
Telefondakine demiyorum.
Hoş geldin.
Ne isteğin var? Köy adına,
Öyle anlat.
Hoş geldiniz.
şey adına. Ev niye yıkıldı?
Hoş bulduk.
Neden yıkıldı?
Ev e, buradan ağır vasıtalar geçtiği için.
He.
Şimdi buradan bir tanesi geçti, bizi burada sallıyor böyle.
He. Büyük kamyonlar yoldan geçerken senin evi yıktılar değil mi?
Yıktılar.
Ne istiyorsun sen şimdi?
Vallahi buranın yapılmasını şunun üzerine talep ediyorum.
He.
Eğer kabul eder olursa inşallah öyle düşünüyorum yani. Şöyle bir metre dolgu, ondan yukarı yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Ya.
Burası o kiremitleri herhangi bir ağacı indirmeye adam cesaret edip çıkamaz yani. Şu anki duvar binadan ayrı.
Sen burada mı yatıyorsun şimdi?
Şimdi burada yatıyorum. Ne yapayım?
He. Yani ev depreme uçar, uçtu uçacak diyorsun.
Sonra evde çoluk çocuk yok, hanım yok.
He.
Tek başıma yaşıyorum.
Nerede çoluk çocuk nerede senin?
İşte an şimdi konuşuyordum, Ankara'da var.
He. Hanım nerede?
Evlenen hanım e, ayrıldık.
He.
Önceki hanımım öldü.
He.
İkinci de ayrıldık.
Anladım.
Aha kolonya çek, kolonya.
He.
Kolonya bilir misin?
O ne?
Kolonya.
Sürmeden gel.
Ya gazı kolu molu çıkartma ya, ayıp ya. Durum bu. Zaten arkayı gördünüz mü?
Evin arkayı gördük, çektik çektik.
Gördü mü?
Muhtar çektirdi orayı bize.
Kamera.
A
Şuraya çek.
Kolonya çek,
He.
A- arka taraf e, mutfak gitti.
O Türkçe daydın.
He.
Şu asfalttan taraf e, duvarda binadan ayrı.
Hı.
Durum bu.
He, senin acil yardıma ihtiyacın var.
Devlet yetkililerimiz.
Evet.
Almaz şimdi.
Ya.
Sen mi?
Ben de anons ediyordu dedim buradan gelirseler yani sizin burada olduğunuzu bilmeyerekten.
He. Tamam seslen o zaman, devlete seslen de hadi yapsın.
Devlet büyükleri.
Devletin e, sesleniyorum, duymuyor mu bunu televizyonda yayın?
Ya kime devlete sesleniyorsun da kime sesleniyorsun işte? Kimden istiyorsun sen?
Kaymakamımızdan özel.
Kaymakamlıktan mı istiyorsun, valilikten mi istiyorsun falan?
Kaymakamlıktan, fondan, Cumhurbaşkanından kim olur olsun devletin adamı Akdağ Madeni. Bu da devletin adamı. Buradan başladın mıydın ta Cumhurbaşkanına kadar gider.
Sen muhtara söyledin mi? Muhtar şu eve bir el at da bir yardım talep et dedin mi?
Gittik, söyledik, gittik.
Nereye gittiniz? Nereye gittiniz?
Akdağ Madeni'ne.
Kaymakam.
Akdağ Madeni'ni nereye talep ettiniz?
Fona, kaymakamlığa.
Ha ne dediler?
O önceki çarşambada red geldi.
Niye red geldi?
Bilemem. Benim ayl sebebi aylığı önermişler.
Sebebi vardır. Kaç lira aylık alıyorsun?
Aylığımın e, tamamı bin beş yüz lira.
Aylık bin beş yüz lira mı alıyorsun?
bin beş yüz lira bir saniye.
Ne maaş alıyorsun?
İşte
Emeklilik mi?
emeklilik.
He, Bağkur'dan emeklisin.
Bağkur'dan. Ama iki bin on dörtten beri e, kredim var, bitiremiyorum.
He. Ya borcun var.
Tabii.
E borcunu da söylemedin mi şu kadar borcum var benim diye?
Onların dekortlarını neyini hep götürdüm kaymakamlığa.
He. Yine de red geldi.
Ama yine de red geldi.
O zaman senin iş Allah'a kalmış.
Her zaman Allah'a kaldı, Allah'a şimdi.
He.
Durum bu. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bakayım neymiş.
Tamam.
Bakayım neymiş.
Tamam Zeki abi. Hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Burada
Mikrofonu al eline muhtar, evleri anlat.
ya burada Abdülkadir Yılmaz'ın evi.
Muhtar, yarın benim demişler.
Viyana'da kalıyor kendisi. Eşi şu anda burada. Gel. Kaçmayın sakın ha.
Yenge gel, dayım görecek seni.
Gel gel.
Kadir Yılmaz'a göstereceğiz, gel.
Ha bak.
Gel hele gel ya, dayım göreceğimiş seni, gel.
Selamünaleyküm.
Nereye anne?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Bu zamanınız hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba.
Muhtarım mikrofon ver şöyle tek tek selam göndersinler.
Güven hocamızın hanımı. Güven Tahtakıran'ın.
Ben Güven Hoca'nın eşiyim.
Hadi bakayım. Bir selam gönderin bakayım.
Bu köylüyüm. Bu kadar herkese selam ediyoruz daha ne diyeyim.
Vallahi bizi sevenlere selam ediyoruz.
Buradan İstanbul'da annemgile, ablalarıma hepsine selam olsun.
Coşkun'un evi. Kendisi Almanya'dan emekli. Şamil Coşkun. Bu evin sahipleri de Avusturya'da. Arif Tuna, Yakup Tuna.
Geliyorlar mı izine?
Geliyorlar. Bazen geliyorlar.
He.
Evler uçuk olduğu için Akdağ'da kalıyorlar yani.
He.
Burada yeni yapanın saray
Burası da yeni yap bizim köyün camisi. Minaremizi.
Bu da bizim Kenan Duran.
He. Bu da bizim Kenan Duran. Cami seksen altıda mı yapıldı Gazi amca? seksen altıda mı yapılmıştı cami?
seksen üç.
seksen üç mü yani? İkinci cami canım.
İkinci cami burada yazılı ya, ne bileyim.
He he.
Muhtar camiye gitmiyor mu? Ne oluyor? Sene kaçta yapıldığından bile haberin yok ya.
Ben şuraya gidip ben bilmiyorum.
seksen üçte falan. He işte ben ona mı bakayım?
Olmuyor muhtarım yani bak.
<laughs>
Kızıştırma.
Ha camide gözün olmadığı anlaşılıyor.
Gel.
Burada birileri varmış.
O da bizim köyün imamı.
İmam Efendi kaçma İmam Efendi.
Kamerayı çekeceğiz, bir yere kaybolma.
Köyümüzün gururu. İmamımız.
Hani milleti buraya çağıraydın caminin önünde çekip yapılıyor devam ediyor diye.
Tamam.
Diyelim onu inşallah.
He.
Gel gel.
Gel Mustafa Can.
Söyle de millet caminin önüne gelsin bari.
Katılırsan da çek.
Hocam ne gördün milleti nereye götürdün?
Millet anons etti köyün içine toplansınlar diye. Köyün
Köyün içinde neyiniz var ki? Nereye toplanacaklar? Orada toplanma merkezi mi var?
tabii tabii köyün köy konağımızdan ziyade köyle ilgili bir ilan anons edildiğinde köy meydanı vardır, köyün ortası çeşme vardır.
Köy konağı mı var? Hoş bulduk amca, otur bakayım şuraya. He. He.
Oraya toplanırlar. Gerekli ilanlarda falan köylü oraya toplanır. Ona göre hareket edilir.
E muhtar niye bize demedi köyde bir meydan var, millet burada toplanıyor diye?
Ee, muhtarımız o şekilde telefon edince ben de o şekil anons ettim.
He.
Şimdi oradan okula gitmek için çıktık abi.
He.
Köyün içine toplandılar. Şu anda orada bekliyorlar. Tekrar bir daha anons eder caminin önüne. Daha da yok, zaten buraya geldi.
Oraya geçelim o zaman.
Zaten vakit yaklaştı. Şimdi geliyorlar zaten. Cemaat de yavaş yavaş buraya geliyor yani.
Ha, toplanıyorlar.
Değil mi?
Evet.
E, hocam nerelisin? Kendini bir tanıt şöyle önce.
Ben ismim Mustafa Yıldız.
Peki oradaki nerede buraya gelsinler lan.
Evet.
Aynı Akdağmaden ilçesinin Boyalı köyündenim.
Orada kimse varsa bu yana gelsinler.
Yaklaşık buraya on altı kilometre uzaklıkta. yedi, bu yedi yılı aşkındır burada görev yapıyorum. Köyden çok çok memnunum. Yeni yapan köyümüz konum olarak, yerleşim olarak güzel bir yeri vardır. Akdağmaden ilçesinin gerçekten gözde köylerinden bir tanesi. İnsanları e, cana yakın, misafirperver.
E, güzel bir insanlar vardır. Bu anlamda ben çok çok memnunum Yeni Yapan köyü halkından. Köylükte, köyde birlik var, beraberlik var, kardeşlik var, dayanışma var. Herhangi bir iş yapıldığında, bir anons edildiğinde köylü yedisinden tut yetmişine kadar komple toplanırlar. Bir iş yapılacaksa eğer köy namına, köy lehine, köylü bu anlamda birbirine tutkundur. Yani komşuluk hakları olsun, dayanışma olsun, köyde birlik beraberlik vardır. Bu anlamda gerçekte ben yedi yılı aşkındır burada görev yapıyorum. Köylü halkından çok çok memnunum.
Aleykümselam amcam. Hoş bulduk amcam. Yedi yıldır kaç kişi vefat etti hocam Yeni Yapan köyünde?
seksen üçmüş bak sorun da.
Vallahi ben yedi yıl aşkındır buradayım. Şimdi rakam olarak en az yirmi kişi vardır.
Hı.
En az yirmi kişi vefat etmiştir. Ki tabii ki geçmişlerimize, geçenlere Allah rahmet eylesin. Yaşayanlara da Rabbim sağlıklı inşallah uzun ömürler nasip eylesin. Ölüm bizim için. Kimisi gidiyor, kimisi yaşıyor. Rabbim hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler nasip eylesin inşallah cümlemize.
Evet.
Bu anlamda
Hocam e, camide cemaati yazın mı daha kalabalık oluyor, kışın mı kalabalık oluyor?
Yeni Yapan köyü halkımız e, genellikle yaklaşık yüz haneye aşkın Avrupacısı vardır buranın. Yaz aylarında izine genellikle geliyorlar. E, kışın zaten bu aylarda da çekiliyorlar. Şu anda köyümüz kışın bütün köyler olsun çok böyle tenhalaşıyor.
Hı.
Yani kimisi oğlunun yanına gidiyor, kimisi kızının yanına gidiyor. Şu kış ayını üç beş aylık bir zamanı e, büyük şehirlerde falan geçiriyorlar. Yaza doğru daha bir canlılık oluyor köyümüzde. Şu anda bir tenhalaşma söz konusu. Bir de Ekim ayı malum e, köyümüzde işte ekindir, mahsul, hububat falan ekimleri şu anda başladı. Köyümüz şu anda bir sakinleşme e, şeyine girdi, yani atmosferine girmiş oldu.
Evet. Peki sabah namazında kaç kişi?
Şimdi köyümüz şu çevre köylere nazaran köyümüzün cemaati maşallah çok güzel. Yani sabah namazlarında on kişi, diğer vakitlerde on beş yirmi kişi olmak üzere cemaat sayımız yüksek burada. Ee, sabah sabah namazında e, sekiz, sekiz ile on kişi arasında sabit sürekli.
Ha, sabah namazında kaç kişi var? Kim isimleri ne? Bunları bir say bayım hocam.
Sabah namazları cemaatimizden e, Dede Tuz deriz var.
Ha.
Nuri dayımız var.
Ne?
Esa Aydın dayımız var. Amcamız geliyor. Komşumuz Kamil Coşkun var.
Hı.
Ondan sonra Mustafa Polat var.
Hı.
Ee, ve selam.
Öğlen namazına kimler geliyor?
Öğle namazında da zaten bu saydığım kişiler nazarın dışı standart.
Standart.
Bunun dışında Resul Coşkun'dur, işte atıyorum Gazi Ceylan'dır. Ondan sonra Şamil Coşkun'dur.
Köyün gençlerini biz daha çok e, camiye bekliyoruz. Yani şimdi yaşlı kesim daha çok camiye geliyor da açıkçası.
Muhtar geliyor mu camiye sana söyle.
Muhtarımız sağ olsun cumadan cumaya iştirak ediyor. Kışın inşa Cuma'dan cumaya iştirak ediyor.
Cuma'dan cumaya.
<laughs>
Değil mi? Bu amcamı niye söylemiyorsun? Bu amcam da geliyormuş.
Nebi, Nebi, Nebi dayımız var dedik ya. Nebi dayımız Nebi dayımız
Dedi dedi amca seni dedi. Seni dedi amca seni dedi.
şimdi şu şimdi şu gördüğün ha buradaki Nebi dayımız, Gazi dayımız, Şamil amcamız, Esa dayımız, bunlar camimizin demirbaşları.
He seni dedi. Şöyle yakından çek amcalarımı da konuşurken he. He.
Bunlar camimizin demirbaşları. Bunları saymaya gerek yok. Bunlar camimizin demirbaşları.
Olmazsa olmazları bunlar.
Bunlar aynen bu bunlar camimizin olmazsa olmazları.
Standart yani.
Yani vesselam camimizin cemaat iştiraki daha çok ihtiyar kesim.
Hı.
Yani genç kesim zaten köyümüzde genç kesim kalmadı. Çok nadir üç beş kişi var. Bunlar da kendi malıyla, melalıyla meşgul olduğu için pek vakitlere gelemiyorlar. Ama biz daha çok tabii ki camimizi gençlerin doldurmasını bekliyoruz, gelmesini bekliyoruz. Buradan da aynı zamanda onlara bir hitaben e, iletilmiş olsun. Onun için camimizin cemaati çok şükür var, yok değil. Ama biz daha çok tabii ki gençlerimizi bu camiye e, davet ediyoruz, bekliyoruz. Bu anlamda e, güzel, Allah'a şükür, sıkıntı yok yani. Camimiz, cemaatimiz var.
Peki hocam caminin bir ihtiyacı var mı? Bir eksiği, bir ihtiyacı şöyle.
Konumuzun konumuzun başında da e, izah ettim. Ben yedi yıl aşkındır buradayım. Camimiz geldiğimizde gerçekten iç açıcı bir durum yoktu. Camimizin tuvaletlerinden, çevre düzenlemesinden, iç nakkaş bölümünden vesaire bayağı bir sıkıntılar vardı. Çok şükür köylünün birlik, beraberlik, dayanışma, kardeşlik e, şeyi içerisinde, hareketler içerisinde camimizi gerçekten güzel bir konuma sokmuş olduk. Yani çevre düzenlemesinden tutun, tuvaletlerinden, iç döşemesinden ağrı komple güzel bir sıkıntıyı gidermiş olduk. Camimizin e, vesselam yani sıkıntısı derken bir kanalifer sistemi de camimize yapılmış olursa gerçekten e, çok çok e, tamamen bir yerli yerinde olmuş olacak diye düşünüyorum. Şu anda benim buraya geldiğimde kendime göre bir plan projeler çizdim. Camimizin inşallah şunlarını şunları yaptırmada vesile olacağım diye. Allah da bizi buraya göndermiş, vesile olduk. Gerçekten bütün kalbimden, gönlümden geçirmiş olduğum plan ve projelerin hepsinin yapılmasına vesile oldum. Şu anda e, tek aklımda kalan bir durum camimizin inşallah
Geliyorlar da.
kanalifer iç sistemi, aşağı Kur'an kursu camimizin, üst kısmı zaten camimizin ibadet kısmı. Dolayısıyla bir kanalifer sistemi de camimize yapılırsa tamamen camimizin hiçbir sıkıntısı e, olmadığını düşünüyorum. Zaten bunu köylümüz de böyle takdir ediyor. Tabii ki o da malum bir külfeti var e, sonuçta. Nasip bakalım ileriki günlerde mi olur, ileriki yıllarda mı olur? İnşallah camimizin kanalifer sistemi de yapılırsa tamamen yerli yerinde olacak diye düşünüyorum.
Peki hocam iki bin on dokuz yılında kaç kişi vefat etti Yeni Yapan köyünde?
iki bin on dokuz yılı içerisinde e, köyümüzden
Vefat eden oldu mu?
Vefat eden şu anda bir düşünmem lazım açıkçası.
Düşün hocam, düşün, sıkıntı yok.
Elbeyasıl vardı ya.
Nasıl oluyor cenaze işleri, nasıl oluyor hocam?
Köy, köyümüzün
Yani köyde genç yok diyorsun ya, cenaze olduğu zaman mezarlığı kazacak gençler bulabiliyor musunuz?
tabii ki kesinlikle kesinlikle köy, köy
Kepçeyle mi kazılıyor? Bazı köylerde kepçe çağırıyorlar biliyorsun hemen cenaze olduğu zaman.
yok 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 bizim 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 köyümüzde ne dedik? Biz herhangi bir köyün işiyle ilgili bir anons edildiğinde yedisinden tut yetmişine kadar herkes istişare eder dedik. İştirak eder dedik. Dolayısıyla köyümüzde bir cenaze varsa kesinlikle köy halkımız işi varmış, gücü varmış, Akdağ'a ilçeye gidecekmiş, kesinlikle bunları bırakır. Hiçbir şekilde evinden ayrılmaz ve cenaze sahibine dayanışma anlamında babında kesinlikle orada bulunurlar. Dolayısıyla bir ilan anons edilir. İşte köyümüzden vefat eden kişinin ismi zikredilir. İşte kabristanda e, mezar kazılacaktır. Bütün gençlerimize duyurul, duyurulur ilanı yapıldıktan sonra köy halkımız köy halkımız tamamen dediğim gibi yedisinden yetmişine kadar hep komple kabristana iştirak ederler ve kabristandaki o e, mezar kazma işlemi orada biter.
Oturun buyurun.
Dolayısıyla şimdiki ölümler daha çok e, hastanelerde gerçekleşiyor. Bir hasta olduğunda hastaneye falan gidiyor ama ölümler burada burada da yıkanıyor. Kefenlenme olayı falan burada da yapılıyor ama şu anlamda köyümüzde birlik dediğim gibi beraberlik, dayanışma, kardeşlik, komşuluk ilişkileri en üst düzeyde. Bu anlamda kesinlikle e, köyümüzde bir cenaze olduğundan herhangi bir böyle e, vuku olan bir olay olduğunda köylü hep bir ve beraberlik içerisinde kesinlikle e, zaten konu komşumuz köylerimizden Karacören, ondan sonra Boğazköy'dür, Kabut'tur, ondan sonra e, Karacören'dir, Bahçecik'tir, Sağıroğlu'dur. Şu yakın çevre komşularımızda zaten ilanlar duyurulur. Köyümüzde cenaze vardır diyerek ve herkes iştirak ederler. Sağ olsun camimizde zaten almaz. Büyük bir kalabalık olur. Hangi cenaze olursa olsun büyük bir kalabalıkla cenazemize e, rahmet okumaya, mağfiret dilemeye inşallah iştirak ederler komşu köylerimizden de.
Aleykümselam amcam. Peki hocam bu cenaze ortamında kıymalı dağıtıyorlar. Burada da kıymalı dağıtıyorlar mı?
Kesinlikle kıymalı olayını ben buraya geldiğimde e, bu olayı dinimizde caiz olmayan bir durum.
Değil mi?
Kıymalı kesinlikle. Çünkü yani milletin ne dediğine bakmak değil, din ne diyor biz ona bakmamız lazım. Şimdi Ahmet, Mehmet ölmüş, Ahmet pide dağıtmış ya biz niye dağıtmayalım düşüncesi kesinlikle bir vatandaşın aklına çıkması lazım. Din ne diyor, İslam ne diyor biz ona bakmamız lazım. Kesinlikle bir insan cenaze olduğunda onun cenazesinin acısını paylaşmak gerekir. Dolayısıyla cenaze olduğunda cenaze sahibinin pide yaptırın, işte yemek dağıtın vesselam, kabristanda ayran dağıtmalar, kola dağıtmalar, musalla taşına geldiğinde, basalına geldiğinde hemen pide dağıtmalar, bunlar dinimize kesinlikle olmayan bir durum söz konusu. Ben bunu e, bütün vaaz-ı nasihatlerimde, cumalarda olsun, cenaze olduğu günlerde olsun bunu ben gündeme aldım. Bu bizim köyümüzde kalktı çok şükür. Yeni yapan köyünden bu kalktı. Bu dinimizde olmayan bir durum. Kesinlikle yanlış bir durum.
E, biz bunu köyümlü olarak, yeni yapan köyü halk olarak bu köyde şu anda uygulanmıyor.
Bu köyde uygulanmıyor.
Bunu biz yaklaşık üç yıl oldu, bu olayı biz tamamen kaldırdık inşallah.
üç yıl önce kaldırdınız kıyımgana dağıtmayı.
üç yıl oldu, aynen üç yıl önce tekleme yapılıyordu.
Çok güzel.
Bunu gündeme aldık.
Çok güzel.
Çok şükür bunu kaldırdık. Bu dinimizde olmayan bir şeyi biz bidat olarak uygulatmamız yanlış bir durum söz konusu olur.
Evet. Evet. Peki muhtarım, yedi yıldır hiç buraya bir televizyon kanalı geldi mi? Bu köyün tanıtımında hiç vesile oldu mu?
Hayır, hayır, hayır. Kes, kesinlikle biz bekliyoruz. Köyümüze e, atıyorum işte Yozgat T V'miz olsun, başka bir kanallardan olsun, köyümüzün çekimleri olsun, vatandaşın dertleri dinlensin, hal hatırları sorulsun, köyün ne ihtiyacı vardır ve selam bu gibi durumlar e, köyümüze gelmesini biz çok çok ümit ediyoruz. Ki e, İrfan Güler'in e, oğlunun düğününde e, bir program sunan e, ismi neydi? Bülent Ahmet Sertaş.
Hı.
Ahmet Sertaş gelmişti. Düğüne iştirak etti. Düğününde bulundu. Öyle bir çekim yaptı.
Hı. Evet, sağ olsun bugün de bu köyün tanıtımına muhtarımız sponsor oldu. Muhtarımızın katkılarıyla çekim yapıyoruz. Kendinden de Allah razı olsun. Muhtar demeseydi bugün yine çekim olmayacaktı. Muhtarın sayesinde
Bizim köye gelen imam en azından on beş sene, on altı sene.
Allah razı olsun. Şimdi köyümüz kültürlü, bilgili. Köyümüzde doktorundan, öğretmeninden, mühendisinden tut ki e, köyümüzde okumuş kültürlü insanlarımız çok çok şükür. Onun için köylükte birlik var, beraberlik var dediğim gibi. E, saygıdeğer hocalarımız da geldi. Okul müdürlerinden ara tutun, yani doktorlarından ara tutun. Köyümüz e, o anlamda güzel konum olarak dediğim gibi, yerleşim olarak.
hocam e, cemaat saatine, e, ezan saatine kaç dakika var?
Ezan saatimize yaklaşık on dakika, on dakikamız, on dakikamız kaldı.
on dakika. O zaman e,
Hoş geldiniz.
siz de hoş geldiniz abicim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz abim. Kendinizi bir tanıtın abim.
Adım Ahmet Özen. Bu köylüyüm. Akdağ Maden'de okul müdürüyüm. İmam Hatip Lisesi'nde okul müdürüyüm.
Evet. Yeni yapan köyünü anlat desem müdürüm, neler anlatırsın?
Yeni yapan köyü e, bin sekiz yüz seksenli yıllarda Kars Erzurum tarafından gelmiş. Buraya yerleşmiş. Seferberlik diyoruz buna. O dönemde işte buraya gelmiş. Çok fazla karışım olmamış. Diğer çevre e, kültürlerle insanlara karışım olmamış. Yani geldiği şekilde kendini koruyan bir köy.
Evet.
E, Hoca Efendi'nin söylediği gibi okumuşu çok, doktoru var, mühendisleri var, öğretmenleri çok, polisi var, askeri var. Yani her türlü okuyanı var yani.
Evet.
Devletin çeşitli kademelerinde görev yapanlarımız var.
Peki geçim kaynakları nelerdir? Yeni yapanın nesi meşhurdur? Mesela yeni yapanı anlat dediğim zaman neler anlatabilirsin
Yani
En güzel cağ kebabı meşhurdur.
müdürüm?
cağ kebabı derler işte Erzurum Kars tarafında yapılan o ca,
Çağ kebabı.
Cağ kebabı, cağ kebabı.
cağ kebabı, cağ. Cağ deriz, çağ değil de cağ.
O nasıl oluyor?
Yani yatay bir şekilde.
Peki muhtarım o dediğin şeyi niye yaptırmadı?
Erzurum tarafında Kars'ta yap.
Çekseydik, <laughs> gösterseydik.
Ben de ben de az önce yol yol
Adı var, kendi yok.
Buyurun gelin yaparız. Ben ustasıyım.
yolda söyledim az önce. Dedim acaba yaptılar mı diye, yapamamışlar, yetiştirememişler. Bir dahaki sefere inşallah.
Değil mi?
Ha, cağ kebabının ustası da yanımda duruyor bak, benim dayım.
İnşallah.
O size bahsetsin cağ kebabından.
Hı. Öyle mi?
Evet.
Evet. Var mı gurbetçilerimize, izleyicilerimize söylemek istediğin, paylaşmak istediğin bir şeyler var mı müdürüm?
Yani gurbetçimiz çok.
Yani özellikle ben şu konuya değinmek istiyorum. Bu konuyu e, dile getirip e, gündeme gelmesini istediğim bir şey var mı?
Ya ben bütün gurbetçilerimize selam söylüyorum. Yani yurt dışında var, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, başka yerlerde var. Yani köylerine sahip çıksınlar, gelsinler, gitsinler. Köyümüz ölmesin, yaşasın.
E, ama müdürüm şöyle bir şey var. Köyünüzün bir derneği yokmuş. Bir dernek kurulsa, senenin belirli bir gününde bir gün e, şenlik yapılsa, milleti davet etseniz Ankara'dan, İstanbul'dan, her taraftan gelseler, sıla-i rahim yapsalar, bu köye, bu köylü olup da bu köyde doğup da daha buraya gelmeyen yüzlerce çocuk vardır.
Evet. Yani zaman zaman evet, doğru, doğru, doğru.
Eminim o insanlar gelse, köyünü görse, unutmasa daha güzel olmaz mı müdürüm?
Yani o şekilde uygulamalar geçmiş yıllarda oldu fakat çok uzun süre şeyli olmadı, soluklu olmadı. Yani mümkün mertebe herkesin akrabası vardır burada. Bir şekilde bir vesile gelecek yani.
Hı.
Düğün, bayram, cenaze bunlar vesile edilerek köy ziyaret edilecek. Biz mesela Akdağmadeni'nde ikamet ediyoruz. Her hafta on günde, on beş günde, cenazede, düğünde sürekli köyümüze geliriz yani. İrtibatımızı koparmıyoruz.
Evet.
Yani köyümüze geldiğimiz zaman biz nefes alıyoruz, rahatlıyoruz. Anılarımız tazeleniyor, kendimize geliyoruz.
Evet.
Kendimizi resetliyoruz yani burada.
Bugün müdürüm köyün tanıtımını yapacağız, tanıtımını çekeceğiz. Neleri dile getirmemizi, nere, nereleri çekmemizi ya da bir gurbetçi nereleri görmek ister? Bu konuyla alakalı bir öneriniz var mı?
Ya
Muhtarımız şurayı çektirsin, falanca amcayı ziyarete gitsin, onu çeksin diye bir önerin var mı?
yani şimdi ben onları pek fazla düşünemedim. Muhtarlarla konuşmuştum bunları sizlere.
Evet.
Yani köyün bir girişte bir genel bir görüntüsünü al alabilirsiniz.
Ballıkaya'ya gidebilirse müsaittir. Ballıkaya gitsinler.
Yani köyün her tarafı gezilebilir yani.
Evet. Ne yapalım muhtarım? Ezandan sonra milletle bir cemaatle bir konuşma yapalım. Ondan sonra şey yaparız. Değil mi?
Tamam, siz nasıl uygun?
Öyle.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.